Bak, telefonumda öncelikle bilinmedik bir arıza da tespit edemedim. O yüzden aynayı kullanamıyorum. Şarjda takılı. Bunu görebilirsiniz. Şimdi anlatacağım. Bilal çıktı. Ayşe'yi götürdü. Ayşe şernen geldi, şernen gitti. Diğerlerinde olduğu gibi. Yani Gülperi'de, Nurgül'de ne olduysa Ayşe'de de o oldu. Üçü de aynı taraf. O yüzden ben üçünün de gelmesini istemiyorum. Benim öncelikle bana dünyayı, Türkiye'yi yönetiyor, derin devletlerine hakim diyecekti zihniyet. Baktı ki benim istediğim hiçbir şey olmuyor. İstemediğim şeyler oluyor. %99 istemediğim şeyler oluyor. Bu sefer dedi ki dünyada buna şahit oluyor. Biz kime yutturacağız? Ava giderken av olacağız. En güzeli bunu şeytan şeytan ilan edip öldürelim diye böyle bir arayışın içine girdiler. Tabi şeytan Bahçeli orada gizlenerek diğer şeytani sıfata sahip olanları da kenara çekildi. Tayyip Erdoğan gibiler de ortada. Bilal çıkarken dedi ki Ayşe'yi terminale götür dedi, ben gidiyorum dedi. Eğer dedi ben namussuzluk yapmasam, Seda'ya girmesem Doğu beni düşürür. Ben Doğu'yu düşüremem. Ben bunu bitiremem. Bu sefer Seda'ya girme hesabı arayışı içerisinde. He, kim sattı? Ben Ayşe'yle konuşmuyorum. WhatsApp'tan hepsini engelledim. Güle güle de demedim, uğurlamadım da. Şernen geldi, şernen gidiyor. Bunun anlaşılmayan bir şey yok. Bilal'a dikkat edin, Seda ilişki hesabı var.